Aziz ve muhterem kardeşler, şunu diyeceksiniz, alimlerinde fasık olar mı? Yok, bu yanlış görüştür. Böyle zannetmeyin ki Muaviye cahil bir adamdır. Çok alimden bilgili. Böyle zannetmeyin Übeydullah İbni Ziyad cahil bir adamdır. Ömer İbni Sa'd cahil adamdır. Böyle zannetmeyin ki Şureyh Gazi cahil adamıdır. Ki Hazreti İmam Hüseyin Aleyhisselam'ın katline hüküm verdi. Bizi alimliği anlatmasın. Birazcık da kendi şuurumuzu toplayalım, görelim kimdir bizim için çalışan, kimdir kendisi için çalışan. Ve böyle kişiler bizi aldatıp vahdetimizden uzaklaştırmasın. Benim söyleyeceklerim bu kadardır. Allah'ın selamı cümlenizin üzerine olsun. Esselamu Aleyküm.
Hacı Şeyh Sefer Ağa'ya çok teşekkür ederiz. Ee, gerçekten de bazı konularda bizi aydınlattı. Ben özet olarak Hacı Ağa'nın birlik beraberlik konusuna tekrar değinmesinde muhakkak ki biz de Ehl-i Beyt'in, İslam'ın şuurundayız elhamdülillah. Yalnız bize demin dediğim gibi bir önder, bir lider lazım. Bizi koyunu kendi başına bıraksan kurt yer, parçalar. Bize bir önder lazım, bizim başımıza bir adam. Şuurlu alim gerekir ki bizi bir yere toparlasın.